Hızlı değişen bir dünya ve belirsizliklerle dolu ortamlar. Bu ifadeyi çok sıkça duyuyoruz. Böyle bir dünyanın içinde yaşıyoruz çünkü. Ve bu dünyada bir şirket olarak ayakta kalabilmek ve bu şirketi büyütebilmek hakikaten e, belli bir odağı gerektiriyor. E, bunu çok iyi yapabilen şirketler var, bir de yapamayan şirketler var. Yapabilen şirketlere baktığımızda hakikaten kendileri için neyin önemli olduğu sorusunu sorabilen ve bunu çok net şekilde yanıtlayabilen şirketler. Ya da aynı şekilde kendileri için neyin önemsiz olduğunu bilip bu önemsiz konuları ajandasına almayan şirketler. İşte tam da bu noktada dünyada çok başarılı şirketlerin uyguladığı, kullandığı bir yönetim metodolojisi var. Buna da biz O K R diyoruz. Objectives, Key Results, yani Türkçe tabiriyle amaçlar ve ölçümlenebilir neticeler. Ee, yani şirketler şu soruyu soruyorlar kendilerine. Benim şirket olarak nasıl bir amacım ya da nasıl amaçlarım var ve bu amaçlara gidip gitmediğimi bana hangi ölçümlenebilir neticelerin toplamı gösterir. Hem şirket olarak benim için hem ayrı ayrı takımlarım için bu neticeler, bu hedefler nelerdir? Ve bu şirketler, O K R uygulayan şirketler bu amaçlarını ve sonuçlarını sıklıkla konuşup e, gerektiği yerde hedeflere giderek tekrar düzenlemeler yapabiliyorlar. Dolayısıyla bu kadar hızlı değişen bir dünyada bu değişime hızla yanıt verebiliyorlar. Şimdi bu yöntem şirketlerin dünyadaki Google gibi, Spotify, Amazon gibi şirketlerin başarısının arkasında yatan çok önemli sırlardan bir tanesi. Şimdi madem bu O K R şirketlerin başarısında bu derece önemli bir rol oynuyor, biz de dedik ki Talent Melon olarak bir O K R forum düzenleyelim. Türkiye'de ilk kez e, yarım gün sürecek bir forum. Dünyada alanında uzman O K R koçlarından oluşan konuşmacılar, aynı zamanda Talent Melon olarak yaptığımız O K R projeleri, uyguladığımız, e, O K R uyguladığımız şirketlerin C E O'larından oluşan paneller, e, O K R nasıl başarılı olur, neden başarısız olur gibi konuların konuşulduğu bir e, forum yapalım dedik. yirmi Mayıs Perşembe günü tüm bu sorulara yanıt bulmak için eğer şirketinizde O K R'a geçişi düşünüyorsanız ya da O K R'a geçip başarısız işler yaptığınızı düşünüyorsanız, aklınızda sorular varsa ve bunun nasıl uygulandığını merak ediyorsanız sizi O K R Forum'a bekliyoruz. Geliniz, sevgiler, selamlar.